Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte CapCut kullanarak Instagram Reels ve YouTube Shorts videolarını hızlı bir şekilde nasıl hazırlayıp düzenleyebilirsiniz size adım adım göstereceğim. Öncelikle bu işi yapmak için telefonumuza CapCut programını yüklüyoruz ve CapCut'ı yükledikten sonra CapCut'ı açıp şablonlar bölümüne giriyoruz. Şablonlar bölümüne girdiğinizde CapCut sizin için şablonlar önerebiliyor. Henüz yeniyseniz mevcut şablonlar arasında seçimler yapabiliyorsunuz. CapCut'ta milyonlarca şablon var. Bu videoda gördüğünüz sol iki bölümdeki şablon ne yazık ki ücretli sürümde mevcut ama canımızı sıkmıyoruz. CapCut'ta ücretsiz sürümde de kullanabileceğimiz milyonlarca şablon gerçekten var. Buradaki Summer şablonunu kullanmak istiyorum ve bu şablonu kullanarak geçen yaz çektiğim videolarla sizlerle birlikte hızlı bir Reels videosu, Shorts videosu oluşturacağım. Şablonu seçtiğimde benim için şablon yükleniyor ve gördüğünüz gibi uzunca bir videoyla sonra parça parça kesit farklı videolarla şablon devam ediyor. Şablon kullan butonuna tıkladığımda artık ben bu şablonla kendi videomu, kendi içeriğimi hazırlamaya başlayabiliyorum. Bu butona tıkladıktan sonra şablonun içerisine atacağım videoları parça parça seçmem gerekiyor. Burada öncelikle çektiğim videolarla bu şablon için uygulayacağım, seçeceğim, kullanacağım görselleri, tasarımları, videoları içe aktarıyorum. Hatta şöyle yapalım. Öncelikle bunlardan birini kaldıralım. Farklı bir video ekleyelim. Sonra da bunu ekleyelim. Videolarımı ekledim. 6 tane öğe seçtim. Sonraki butonuna tıklıyorum. CapCut benim için profesyonel bir video düzenleyiciymişim gibi şablonumu hızlı bir şekilde hazırlıyor. Bunlar benim geçen yaz eşimle birlikte İstanbul ziyaretimde çektiğim videolardı ve CapCut'ın içerisine rastgele aktardım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık gözüküyor. Peki aktardığınızda her zaman bu kadar şık oluyor mu? Olmayabilir. Bunun için ufak tefek düzenlemeler yapmak gerekebilir. Mesela en sondaki video benim mezun olduğum Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bizim bölümümüzde çekilmiş bir video ve bu videonun ilgilendiğim kısmı şu an o alanda gözükmüyor. Bakın bu sondaki 3.1'lik kısma tıkladığım anda CapCut bana onunla ilgili düzenleme seçeneklerini sunuyor. Buna tıkladıktan sonra kırp butonuna tıklayarak videoyu gerçekten istediğim şekilde koridorun iki alanını gösterecek şekilde kırpıyorum. Bunu yaptığım zaman koridorun diğer tarafı da gözüküyor ve hemen hemen o bizim Yıldız Teknik'in Davutpaşa kampüsünde bilenler bilir. Oradaki sonsuzluk hissini videoma da oluşturmuş, eklemiş oluyorum. Üzerine tıkladığımda, izlediğimde, tekrardan kontrol ettiğimde gerçekten güzel bir şekilde şablonun benim için oluştuğunu görüyorum. Bu şablonda diğerlerinden farklı olarak metinler de var. Metinler nasıl düzenleniyor onu da size göstereyim. Bakın düzenleme ekranının en girişinde, en baş bölümünde medya, ses ve metin şeklinde seçenekler var. Buradaki metine tıklayarak bu videoda bulunan metinleri editleyebiliyorsunuz. 3, 2, 1'lik geri sayım var. Bizim için de uygundur. Summer yazan yere istersem iki kere tıkladıktan sonra buradaki alanı silerek İstanbul yazabilirim. Bu İstanbul'da hazırladığım bir videoydu. Hatta birazcık büyük harfler yazalım, daha şık dursun. Burada olduğu gibi.
İstanbul yazdım ve videomu tekrardan oynatacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Siz de CapCut'ın bu yöntemleriyle milyonlarca şablon arasından herhangi birini seçerek profesyonel bir video düzenleyiciymişçesine, söyleyemiyorum ne yazık ki, videolarınızı editleyebilirsiniz. Burada size paylaşmam gereken bir püf nokta daha var. Dışarı aktarırken videonun üzerinde bulunan sağ üstteki CapCut logosunu göstermek istemiyorsanız, ki CapCut'tan Allah razı olsun bu seçenekleri, yetenekleri bize verdiği için, dışa aktar butonuna tıkladıktan sonra kaydet ve TikTok'ta paylaş butonuna basmanız yeterli. Bunu yaptığınızda oradaki filigran olmadan videoları galerinize indirebiliyorsunuz. Instagram Reel'lerinden farklı olarak CapCut size müzikleri de indirmeniz için olanak sağlıyor. Siz de bu videoda gösterdiğim gibi Instagram Reel ve YouTube Shorts videoları hazırlayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz, buraya kadar geldiyseniz kanalımıza abone olarak, Instagram üzerinde inceliyorsanız, izliyorsanız bizi takip ederek veya yorum yapıp beğenerek bize destek olabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.